Bakalım anneciğim. Gel bakalım babacığım. Ya of ya, biz hiç uyumak istemiyoruz. Evet. Hem benim bugün doğum günüm oldu. Ben azıcık daha uyanık kalsam hem 6'ya girdim zaten. Matilda'cığım, balım. Ama sen de her çocuk gibi uyumaya ihtiyacın var. Ama hadi gel bakalım. Ben Willy'yi yatırayım. Sen de Matilda'yı yatır hayatım. Tamam canım. Gel bakalım tatlım. Uf baba ya. Benim birazcık başım ağrıyor. Uykusuzluktandır o. Tamam. Al bakalım ayıcığını. Duman uyudun mu? Evet. Nasıl cevap verdin o zaman? Boş ver. İyi geceler balım. İyi geceler tatlım. İyi geceler anne. Bugün de çok yorucuydu. Aynen öyle. Yaklaşık yarım saat sonra. Çok soğuk. Acaba klimayı falan mı açık unuttular ya? Çok soğuk. Zor. Çok soğuk. Neyse. Daha kalın bir şeyler giyeyim. Çok soğuk. Yaklaşık 10 dakika sonra. Çok soğuk.
Neyse. Kardeşimi uyandırayım bari. Kardeşim. <coughs> Oh, ay. Aa, Matilda niye ağlıyorsun? Çok soğuk. Ya. Gel annemleri uyandıralım. Peki. Bekle dur sen burada otur buraya. Anne, anne, baba, baba, anne, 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 anne. Ay, ay. Veli ya ne oluyor? Kardeşim ağlıyor. Çok soğukmuş. Nasıl ya? Yaz ayına girdik. Ay zor yine zor yine zor. Bugün Toca Life'da zor üstüne zor yaşıyorum. Neyse devam edelim. Bozuntuya vermeyelim. Aa. Gel bakalım canım sen de buraya otur. Ne oldu Matilda'cığım? Gel bakalım kucağıma ablacığım. Daha doğrusu anneciğim. Çok soğuk anne. Sen hasta mı oluyorsun? Senin çok pis ateşin var. Gel. Hadi ateş nedir? Boş ver çocuğum, boş ver. Canım canım. Ay ne oluyor ya gecenin bu saatinde? O Matilda'cığım. İyi misin babasının gülü? Ay çok soğuk. Gel bakalım bakalım. Babasının gülü saatte gel kucağıma benim. Otur kafama saatte. Çok soğuk. Balım, senin ateşin var. Tamam gel bakalım.
Çok pis, pis ateşin var ya. Şimdi de çok sıcak. Anneciğim ağlama hadi. Hastaneye gidelim bence de. Doktor mu çağırsak? Bilmem, bence gidelim. Tamam. Boğazım acıyor. Tamam. Tamam babacığım, dayan. Hayvanlar almazlar ki. Neyse hadi gel. Anne benim kulağım ağrıyor. Tamam gel annesini kuzusu. Gel, sen gel bana bakalım. Maske mi taksak şimdi bulaşmasın. Yok yok hadi gel. Ne olacak zaten benim kızımın küçücük mikroplarından. Canım sen kardeşinle salona gidin. Tamam. Kardeşim hadi ağlama artık. Kulağım da ağrıyor. Sen doktoru ara, randevu al. Tamam. Ne yapabilirim? Anneciğim gel bakalım. Otur. Aradım canım. Şimdi hemen gelmemizi istiyorlar. Durum ciddi olabilirmiş. Tamamdır, gidelim. Acilden girmemiz gerekiyor. Tamamdır. Karnım ağrıyor. Tamam geçti.
Tamam, gel bakalım. Gel hadi. Tamam gel. Ay şu çocuğa bak. Çok ağlıyor. Ay ne oldu acaba? Tamam geçti bitti. Sen de otur tatlım uyuyalım. Bak tamam. Gel bak bir şeyler açalım mı sana? <laughs> Tamam. Bak al bak bu çizgi filmi izle bak bu çok güzel. <laughs> Tamam. Otomattan sana bir şeyler alayım mı? <laughs> Tamam. Bu kağıdı. Bu da o da çok sever. Bir de oraya meyve suyu alalım. Gel bak. Oh bakalım. Bakalım sen de bir şey ister misin tatlım? Aa. Tamam balım tamam tamam. Bak bu meyve suyu alayım sana da istersen. Aa. Bitti mi? <laughs> Ay bir yer verelim. Buraya oturabilirsiniz. Evet evet. Çok teşekkürler çok teşekkürler. Gel bakalım canım, gel. Bu taraftan. Gel bakalım anneciğim sen benim kucağıma. Ah, Kazım biz de böyle oturalım. Ayakta durayım orası. Gel sen otur. Tamam. Tamam anneciğim geçti bak. Bizi alacaklar birazdan. Gelebilirsiniz. Çok teşekkürler. Buyurun böyle gelin.
Böyle gel bakalım. Bir hastamız otursun bakalım. <laughs> Oo, merhaba. <laughs> Çok ağlıyorsun biliyorum. Rahatla, müziği dinle. Rahatla. Geçti. Bitti. Aferin, ağlama artık. Aa, bak bak burada ne varmış. Bu çok tatlı. Aa evet, çok şirin değil mi? Koluma bir şey battı sanki ama. Aa, koluna bir şey batmış. İyi misin? Hı hı. Bu ne? Bu kan. Neden? Bir böcek ısırmış sanırım. Peki. <clears throat> Mehmet Bey, bana oradan bir peçete. Ne kadar ya, bir görünmez peçete. Geçti. Bitti. Tamam. Şimdi ben sana bir ilaç yazacağım. Onu içeceksin. Bir de hastanede birkaç işiniz daha var. <laughs> Bir ateş düşürücü yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Ateş düşürücü. Antibiyotik. Hap içebiliyor mu? Evet, evet. Tamam. Haplarımız bunlar. Burada satılıyorlar sadece. Bunu sonra alırsınız. Şimdi bir tane içecek. Bir tane daha, bir de ateş düşürücü. O şekilde. Ateş düşürücüyü içirir. Hadi bakalım. Güzel mi tadı? Gel bakalım, bunu da içebilir misin? Tamam tamam, geçti. Bak ben sana bu oyuncağı hediye ediyorum, tamam mı? Ama ben istemiyorum. Tamam.
Karnım, kulağım ağrıyor. Ağrı kesici de yazıyorum o zaman ben. Tamamdır. Bir iki gün burada kalmanız gerekiyor ki hastalığın durumu iyi umarım. Çünkü durum birazcık ciddi gibi. Peki. Ne var sende tatlım? Mide bulantısı, karın ağrısı, <clears throat> kulak ağrısı, sonra ateş, ondan sonra öksürük, bir de boğaz ağrısı, baş ağrısı. Oo, daha var mı? Bu da 10. gelirse bir tek. Sonra bir de gözümde böyle noktalar var. Şu anda hala görüyorum. Sonra bir de ayaklarım ağrıyor. Bir de çenem ağrıyor biraz. Bir de ayağım. Aa. Tamam küçük prenses. Tamam. Gel bakalım yanıma gelir misin? Gel bakalım. Tut elimden. Gel aslanım. Tamam. Gel şimdi yat buraya. Peki. Gel bakalım. Çok rahat değil mi? Evet. Sen burada biraz uyu, tamam mı? Peki. Gel aslında bir şey konuşmalıyım. Küçük Bey de dursun mu bilmiyorum ama siz de dursun. Kardeşimin çocuğumuzun durumu birazcık fazla ciddi. Çok nadir bir ihtimalle, çok nadir bir ihtimalle, çok çok fazla nadir bir ihtimalle yürüyemeyebilir. Ama bu çok nadir. <gasps> Bunun için neredeyse 10 gün, hatta 5, hatta 35 gün bile kalabilir ne yazık ki.
Durum çok ciddi olduğu için ücret almayacağız. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Lafı bile olmaz. Çok düzenli beslenmesi gerek. Çok aşırı düzenli. Kilo sorunu var mıydı? Hayır. Şu an kaç kiloydu? Şu an 18 kilo. Oo, bu bayağı düşük. Şu an kaç yaşında? 6 yaşında. Bugün doğum günü oldu. Bu yaşa göre gerçekten çok düşük. En az 30-25 kilo olması gerekiyor. Bir şey yiyor mu? 6 aydır bir şey yemiyor. <gasps> Oo, bu çok kötü. Yemesi için zorladınız mı? Hayır. Bol bol sağlıklı yemekler yesin. Ve çok fazla dinlenmesini istiyoruz. Büyük ihtimalle 2, 5 ya da 8 ay bu hastaneye devam edecek. Of, çok kötü ya. Çok fazla gün. Ne yazık ki. Aynı zamanda bir ameliyata girmesi gerek. Ayağını oynatıp oynatamayacağından emin olmak için onu bir ameliyata sokmamız gerek ve şimdi bir sarı takılmalı. Of, bu çok üzücü. Merak etmeyin, bunu da açacak. O güçlü bir kızdır. Ve çok fazla ilaç yazdım. İki ilacı hepsini öğlen, sabah iki tane ilaç, tabii 10 dakika bekleyip öğlen, akşam, gece de uyanıp içmesi gerekiyor ne yazık ki. Sonra gece 5'te içecek. Sonra sabaha doğru tekrar içecek. Bunu tekrarlamanız gerek. Kardeşim yok iyisin. Tatlım, sen kardeşin yanına gitmek ister misin küçülme? Evet. Gel bakalım. Ama uyumuştur. Sessiz ol, tamam. Peki.
Ne yazık ki durum bu. Bugüne kadar tam tamına 15 ameliyata girmesi gerekiyor ne yazık ki. O kadar mı ciddi? Ne yazık ki. Bunun akıntısı var mı? Evet. <gasps> Bir dakika. Havuz. Havuza girdin mi? Evet girdim. Büyük ihtimalle bazı çocuklar oraya üzerlerini yapar. Çünkü ne yazık ki klorla idrar birleşince komaya kadar bir sıvı çıkabilir. Yani zehirli bir sıvı. Şu an büyük ihtimalle zehirlendi. Komaya girme ihtimali çok yüksek. Yüzde, çok üzgünlükle söylüyorum, 89. Girerse de koma büyük ihtimalle 2 ya da 3 hafta sürecektir. Bunu yaşayacaksınız size eminim. Şimdi çocuğunuzu görebilirsiniz.
Ve sıkışıyor. Evet. Ama ben sevmiyorum. Yani ufacık ve
Uyanıyor, uyanıyor. Toparlayın kendinizi. Ne zamandır uyuyorum? Yaklaşık yarım saattir uyuyorsun. Peki. Ne oldu bir de doktor size ne dedi? Çok iyi misin? Yarın taburcu olabilir misin ama belki. Aa yuppi, çok mutlu oldum.
Mısın? Balım ama neyse. Boş ver. De bizi bir odaya çağırıyorlar. Gidelim mi? Öyle. Gel bakalım. Serum odası neredeydi? Serum nerede? Hiçbir şey, hiçbir şey. Bilmem. Şuradaydı sanırım. Lara. Hah, siz o hastalardınız değil mi? Çok geçmiş olsun. Çok teşekkürler, çok. Burada bekleyebilirsiniz hastayı. Ay ya. Çocuk gelsene ya şuraya. Ben bakamayacağım anne. Tamam anneciğim, tamam. Gel biz burada oturalım. Bak bak bak, burada ne var? Bak bak. Bitti. Tamam. Bitti. Geçmiş olsun. Babacığım uyuyacak mısın? Ben canım yaptım pislik adam. Ne yapacağız ya? Havuza girmeyeceksin. Anne ama ben giymedim. Bana bir şey olmadı. O ne oldu? Ben sadece denize girdim. Biz de bir uyuyalım artık ya. Sen uyuyacak mısın balım?
Anne buz var mı? Bardağa koysana ya buz.
3:30. Kapama, kapama gözü. Kapama gözü. Kapa. Tamam, tamam. Kardeşimin serumu bitti mi? Serumu bitmiş. Doktor amca. Herkes uyudu. Kardeşimin serumu bitti. Tamam. Çıkaralım şu serumu, zaten uyuyor. Çıktı. Tamam, bitti. Ne kadar mutlu. Seviye. Gel çocuk.
Bir de bugün ameliyata girecekti. Tamam, onu sokacaktım. Tamamdır, zaten öyle çocuk. Tamam, ailesine falan. Ne yapıyorsunuz siz ya? Kardeşini ameliyata sokuyorum müdür. Ne yapacağım? Ne yapıyorum? Onun iyiliği için. O istemiyorsa siz onun iyiliği için. Anne, bu adam kardeşimi kaçırmaya çalışıyor. Ne? Kızım, kızım. Ya ne yap? Aha, ne oluyor? Ameliyat sorun bitti mi? Evet. Devamı part 2'de.